Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle domates konservesi yapacağız. Domateslerimizi öncelikle yıkıyoruz. Domates konserve şişelerimizi de yıkadım. Konserve kavanozlarımızı. Domateslerimizin kabuklarını ince ince soyuyoruz. Bu arada biz domates konservesi diyoruz. Menemen, melemen diyenler de var bu arada. Kışlık diye biliniyor da. Ama biz domates konservesi diyoruz. Hızlı hızlı soyuyoruz. Bir miktarını gördüğünüz gibi kabuklarını soyduk. Şimdi doğrama kısmına geçiyoruz. Domateslerimizi doğruyoruz. Bu arada isteğe bağlı olarak genelde katılıyor ama sizin tercihinize de bağlı. Biz içerisine yeşil biber doğruyoruz. O kısmını videoya alamadım ama ince ince yeşil biberleri de doğruyoruz. Gördüğünüz gibi bir miktar yeşil biber, bir miktar domates ilave ediyoruz tenceremizin içerisine. Daha sonra kısık ateşte pişmesi için ocağa alıyoruz. Kısık ateşte domatesimiz pişiyor. Domateslerimiz piştikten sonra hepsini konserve şişemizin içerisine katıp ağzını sıkıca örtüp gördüğünüz gibi ters çeviriyoruz. Soğuyana kadar bu şekilde ters çevrilmiş bir şekilde duruyor. Ağzının daha iyi kapanması ve hava almaması açısından bu şekilde yapıyoruz bizler.
Benim kışlıklarım, domates konservelerim gayet güzel oldu. Hazırlar. Sizler için videom yeterliyse, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yeni güzel tariflerle sizlerle olmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın.